Birikim Gayrimenkul Ege Meclisi'ni sunar.
Egemenliğin kayıtsız şartsız halkta olduğu Ege Meclisi'nden iyi akşamlar. Sevgili izleyiciler, Ege Meclisi kentin sakini değil sahibi olmak için her zaman yerel yöneticilerle birlikte oluyor ve yerel yöneticileri bulunduğu bölgedeki insanlarla ve Türkiye ile buluşturuyor. Bu zamana kadar yapmış olduğu projeleri ve bundan sonra yapacağı projeleri sayfalarını açıyoruz ve sizlerle paylaşıyoruz. Bugünkü konuğum İzmir'in güzide ilçelerinden birisi. Yazlık ve kışlık olarak yaşanan, daha çok yazın nüfus çok oluyor ama kışın da İzmir'e gidip gelinen bir güzide ilçe Urla. Urla Belediye Başkanı Sayın Selçuk Karaosmanoğlu'yla bugün bir saatlik da sizde olacağız. Elinizde bulunduğunuz yerlerde sizlerle beraber olacağız ve Başkanın Urla Belediye Başkanı Selçuk Karaosmanoğlu sizlere yapmış olduğu projeleri anlatacak ve sorduğu soruları buradan yanıtlamaya çalışacak süremiz yettiğince. Sevgili başkanım, hoş geldiniz.
Merhaba Bey, sağ olun, hoş bulduk.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Çok teşekkür ederim. Bize bu imkanı tanıdığınız için de size ve Ege TV'ye de çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Evet sevgili izleyiciler, Ege Meclisi ekibi Urla'ya gitti. Belediye başkanınızdan memnun musunuz dedi. Belediye başkanınızdan neler istiyorsunuz dedi. Gelin birlikte izleyelim, kaldığımız yerden devam edeceğiz.
Urla Belediyesi'nin yapmış olduğu çalışmalardan memnun musunuz?
Yerine göre güzel olanları da var, olmayanları da var. Meydanımızın daha yeşil olmasını isterdik. Çocuklara dahil veya daha güzel luna parkların olmasını isterdik. Caddelerimiz kazılıyor, hemen olmuyor. Ama tabii ki zamanla olacaktır muhakkak. Başarılar diliyorum. Daha iyi bir şekilde çalışmasını diliyorum.
Urla için her şeyini veren, cebinden para harcayan bir başkandır. Şurası bir merasim olacak, bir bayram olacak. Bir yerimiz yok bayramı kutlayabileceğimiz. Şuraya gayet güzel bir meydan yaptı. Altta otopark var. Vatandaş geliyor otoparka arabasını bırakıyor. Oradan çıkıyor, alışverişini yapıyor. Çayını, yemeğini yiyor, çayını içiyor, yemeğini yiyor. Çok rahat şekilde gidebiliyor. Eskiden arabamızı park edecek bir yerimiz yoktu.
Yapmış olduğu çalışmalardan Urla Belediyesi'nin başkanından memnunum. Urla'da Eskiden bir bayram olduğu vakit efendime söyleyeyim bayramı yapacak bir meydanımız da yoktu. Bu modern çalışmalardan dolayı Urla Belediyesi'ne bir Urlalı olarak çok teşekkür eder. Sonraki çalışmalarında başarılar dilerim.
Yeni parkımız açıldı burada. Şu gördüğünüz park, Atatürk'ümüz geldi. Yani memnunuz. Temizliğinden de memnunuz. Emeklerinden dolayı çok teşekkür ediyoruz.
Her şey gayet güzel. Çevre düzenlemesi, meydan projesi gayet çok güzel. Yollar devamlı yıkanıyor. Buramızı daha güzel yapmaya çalışıyorlar.
Urla Belediyesi'nin yapmış olduğu çalışmalardan memnun musunuz?
Şu an sadece bir temizlik işlerinden memnun değilim. Özellikle iki günden beri rüzgar yukarıdan estiğinde her taraf çöp geliyor. Yani bütün o pazarın çöpü hepsi aşağı sahile iniyor. Yol çalışması, kaldırım çalışması bunlar iyi şeyler. Başka bir şey yok yani. Belediye başkanımız çok güzel Selçuk Bey. Severiz kendisini.
Neler yapılsın istersiniz?
Valla buralara çok güzel böyle sahilin düzenlenmesini isteriz başta. Denizin çok güzel yer çünkü burası. Merkeze yakın olduğu için hani insanların imkanları dahilinde değerlendirilebilecek bir yer. Şöyle güzel bir kafelerin olmasını isteriz. Ne bileyim başta deniz yani. Denizin temizlenmesini, düzenlenmesini. Bir denize girip de şöyle güneşleneceğin bir yer de yok.
Her taraf çok tertemiz. Gelen yabancılar da beğeniyorlar. Yani iyi yani biz memnunuz hizmetlerinden. Onu seviyoruz. Hizmetlerinin devamını bekliyoruz.
Başkanımız çalışıyor. Bir şeyler uğraşıyor yapma. Elinden geldiği kadar. Halkla ilişkileri güzel. Bizimle milletle iyi. Daha başka ne arayacağız başkandan?
Yapıyor, çalışıyor. Gelen her şeyi yapmaya çalışıyor. Bazı güzel şeyler de yapıyor. Tabii eksiklerimiz var. Yani belediyenin eksikleri var daha. Bizim istediğimiz şeyler var. Yani çarşımızın bu Balgacı pazarının düzenlenmesi istediklerimiz var. Herhalde onlara sıra gelecek.
Genelde büyük ölçüde %90 derecesinde memnunuz. Özellikle meydan projesi Urla'ya yeni bir büyük kent havası yarattı. Pazar yeri çok güzel. Urla Belediyesi'nden çok memnunuz. Özellikle belediye başkanının halkla ilişkiler noktasındaki ilişkisinden memnunuz.
Şu an memnunum ama daha ileri yapılması lazım. Yani Urla daha iyi yerlere gelebilir, daha güzelleşebilir. Güzellikten şikayetçi değilim ama daha iyi olması lazım.
Çevre düzenlemeleri, yeni mesela iş merkezi, imkanlar düzeyinde başkanımız çalışıyor.
Urla'ya hizmet için geldi. Urla'ya hizmet için uğraşıyor ve çalışıyor. Çok güzel bir meydan yaptı. Burası harabelik. Biliyorsunuz Urla sit olduğu için bu köhne binaları yıkıp yenisini yaptıramıyor. Onun için Urla'nın içinde bir gelişme gözükmüyor. Eğer bunlar yıkılıp yaptırsa Urla daha pırıl pırıl bir yer olacaktı ama böyle kaldığı daha iyi.
Kaçıncı sınıfa gidiyorsun?
9'a.
Belediyenin yapmış olduğu çalışmalardan memnun musunuz? Gençlere hitap eden çalışmalar yapıyor mu başkan?
Evet, memnunuz. Yapıyor. Gençler hitap eden. Yazın hatta kurslarımız var. Belediye yapıyor. Dershaneler var bedava. Belediyelerimiz işte konserler veriyor. Hatta 29 Ekim falan olduğunda.
Evet, çok memnunum. Gerçekten başkanıma çok teşekkür ederim. Çok güzel şeyler kazandırdı. Meydanı yaptı. Bütün kanalizasyonları yapıldı. Arıtmaları yapıldı. Çok çalışkan bir başkanımız var. Ona teşekkür ederim.
Urla Belediyesi'nin yapmış olduğu çalışmalardan memnun musunuz?
Çok memnunum. Çok memnunum. Şimdi ilk peşin şu meydanlık. Meydanı güzel bir toparlama yaptı. Ve dışarı açılma sahasını genişletti. Eğer Selçuk Karaosmanoğlu'ndan daha iyi Urla'yı yönetecek başkan gelirse buyursun gelsin. Buyursun gelsin. Hodri meydan diyorum ben.
Belediye başkanına bir mesajınız var mı?
Ona da yaptığı hizmetlerden ötürü çok çok teşekkür ederim. Ondan da Allah razı olsun.
Evet sevgili izleyiciler, röportajlar bu yöndeydi. Sayın Başkan'a sormak istediğiniz soruları gerek telefon numaramızdan gerekse elektronik posta adresinden sorabilirsiniz. Tüm sorduğunuz soruları süremiz yettiğince Sayın Selçuk Karaosmanoğlu'na, Urla Belediye Başkanı'na soracağız. Neler söyleyeceksiniz başkanım?
Neler söyleyelim? Herkes söyledi. <laughs>
Evet.
Ve gayet güzel. Şimdi şöyle söyleyeyim. Bu benim 3. dönemim. Tabii ki ilk başlangıçta insanın bir takım acemilikleri oluyor. Ama artık oturuşmuş bir kadromuz var. Biliyorsunuz belediyede başarılı olmak, tabii ki güvendiğin, arkanda çalışmalarından memnun olduğun iyi bir ekibinin olmasıyla mümkün. Biz gayet düzgün, iyi çalışan bir ekibe sahibiz ve arkadaşlarımın yapmış olduğu çalışmalardan son derece memnunum. Onlar da bana sevgi ve güvenlerinden dolayı, sevgiyle güvenle yaklaştıklarından dolayı iyi bir ekip olarak iyi çalışmaları sergilediğimize inanıyorum. Şöyle söyleyeyim, ben de Urla'da yaşayan bir kişi olarak tabii ki belediye konusunda yaptığımız çalışmalarda ben de dolaşıyorum, bakıyorum ne beni rahatsız ediyor, hangi konuda sıkıntı var, neyi arzu ediyorum, buna göre çalışmalarımızı yönlendiriyoruz ve halkın istek ve beklentileri doğrultusunda bir takım projeleri hayata geçirmeye çalışıyoruz. Bizim çalışmadaki esas prensibimiz kimsenin rahatını, huzurunu bozmadan, kimsenin canını yakmadan İnsanları alışkanlıklarından döndürmek, çevirmek en zor olay. Ve onları rahatsız etmeden Urla'yı daha yaşanabilir, herkesin rahat ve huzurunun sağlanarak en iyi imkanlar muvaciyesinde geliştirmek ve günün koşullarına uydurmak konusunda çalışıyoruz.
Evet. Üçüncü dönem dediniz. Üç dönemdir yapıyorsunuz.
Evet.
Üçüncü dönemin ilk döneminde nasıl aldınız Urla'yı? Neler değişti Urla'da?
Vallahi
Hedefiniz neydi? İdealiniz neydi? İlk dönem o belediye başkanı adayı olurken, belediye başkanı olduğunuzda, mazbatayı aldığınızda, yetkileri elinize aldığınızda Urla nasıldı? Bugün nasıl? Neler değişti?
şimdi Urla nasıldıdan önce ilk mazbatayı aldığımda o kendimi padişah gibi zannettim.
Evet.
<laughs> Kolay değil çünkü Urla gibi güzel bir beldenin belediye başkanlığına seçilmiş olmak, halkın güvenine ve sevgisine mazhar olmak hakikaten çok insana gurur verici, onurlu bir olay. O bakımdan gerçekten çok mutlu oldum. Ve şöyle söyleyeyim, tabii ki o günün koşullarına göre benden önceki başkanlarımız da gerekli çalışmaları yapmıştı. Biz o gün bayrağı devraldık ve biz de belirli bir noktaya getirdik. Şimdi o günkü durumda en fazla mesela yol sıkıntısı vardı. Yolların asfaltlanması, sathi kaplama konusundaki çalışmalarda bir takım eksiklikler vardı. Biz esas bu yol konusuna önem verdik. Ama maalesef su isale hattımız eskimiş ve bozuk bir vaziyetteydi. Ve şu anda su isale hattı yenilenerek bizim yapmış olduğumuz yol çalışmalarındaki, asfalt çalışmalarındaki problemler de bir şekilde bitmiş olacak. Bunun haricinde Urla'nın o köy görüntüsünden kurtulması bizim esas amaç ve hedeflerimizdendi. Bunu da işte pazar yerini, Urla'nın merkezindeki minibüs garajını yeni yerine taşıyarak ve Urla'daki meydan projesini hayata geçirerek Urla'nın bir merkezinin oluşmasını sağladık. Bununla birlikte bir küçük çarşı konsepti geliştirdik. Urla'daki artık çünkü her yerde sıkıntı haline gelen bu otopark, araç parkı olayına yer altındaki iki katlı otoparkımızla tamamıyla olmasa da kısmen de bir çözüm getirmiş olduk. Tabii şimdi bununla yetinecek değiliz. Evet, meydanı yaptık, garajı taşıdık, pazar yerini taşıdık. Urla'ya yeni bir görüntü ve yeni bir çehre kazandırdık. Bunun yanında sosyal bir takım projelere hayata geçirdik. Eski tamirhane binasını sosyal aktivitelerin yapıldığı, resim ve heykel konusunda sergilerin açıldığı güzel bir mekan haline getirdik. Atatürk Kültür Merkezi'ni hayata geçirdik. Yeni belediye hizmet binasının restorasyonunu tamamlayıp eski belediye binasını yeni konumuna, durumuna getirdik.
Kadın Danışma ve Dayanışma Merkezi'ni açtık. Samut Baba Türbesi'ni bizim Urla halkımızın her zaman gidip ziyaret ettiği ve orada ruhsal açıdan büyük bir huzura kavuştuğu bir yatırımımızın olduğu Samut Baba Türbesi'ni restorasyonunu tamamladık ve civarını da piknik yapılabilecek güzel bir yer haline getirdik. Ziyaret konusunda burada görevli arkadaşlarımızla halkımıza hizmet etmekteyiz. Bunun yanında sahil düzenlemesinde pek çok projeyi hayata geçirdik. Bizim amaç ve hedeflerimizden bir tanesi Urla sahilini halka açmaktı. Çünkü maalesef bildiğimiz gibi sahilde bulunan yerleşim merkezlerinde sahili bakıyorsunuz herkes tel örgüyle veya duvarla çevirip kendine özel yer haline getiriyor. Bu son derece yanlış ve hiç tasvip etmediğimiz bir olay. Sahilden bütün halkımızın yararlanması lazım. Biz bunu kimseyi üzmeden, sıkmadan ama halkın hizmetine açma yönünde geniş bir sahil şeridini hayata geçirdik. Ama buna her sene yeni eklentiler yaparak arzumuz ve hedefimiz Çamlıçay'dan Menteş Askeri Kampı'na kadar Urla sahilini olduğu gibi halkın hizmetine açmak. Ve bu açmış olduğumuz kısımda sabah yürüyüşünde, sabah sporunda vatandaşlarımızı gördüğüm zaman çok mutlu oluyorum. Akşam bakıyorsunuz herkes eşini, çoluğunu, çocuğunu almış. Orada piyasa yaparken görmek, sahilde banklarda otururken vatandaşlarla konuşmak beni hakikaten çok mutlu ediyor. Çünkü öyle bir şey ki insan çevresiyle mutlu olabilir. Hele hele siz bir görevdeyseniz burada kendinizi başarılı addedebilmeniz için etrafta size bakan gözler size mutlulukla bakıyorsa, onları mutlu görüyorsanız siz başarılısınız demektir. Ama üzgün, sıkkın ve bir takım eleştirilerle, sıkıntılarla size geliyorlarsa o zaman demek ki burada bir problem var demektir. Sıkıntılar, problemler hiçbir zaman bitmez. Yani bir evin işi bitmiyor. Bir koskoca ilçenin işi biter mi? Bitmez. Ama tabii ki önemli olan buradaki dengeyi sağlayabilmek. Çalışmalarımıza devam ediyoruz ve halkın benden sevgisini ve güvenini eksik etmediği müddetçe de ben onlara seve seve hizmet etmeye devam etmeyi arzuluyorum.
Evet, zaten ilçede, bölgede yaşayan insanların en büyük istediği şey başkanlarını, belediye başkanlarını görmek, aralarında görmek ve sorunları birlikte paylaşmak.
Evet.
En azından bir çay içmek, bir kahve içmek, bir simit yemek bile insanları mutlu eder.
Evet.
Evet, röportajlarda da onları gördük. Sevgili başkanım, sahil ilçelerinin, sahil beldelerinin Tek sıkıntısı şudur. Az önce programın başında da şunu söyledim. Dedim ki yaz kış da gidilebilen ama yazın nüfusu daha çok olan bir bölge diye bahsettim. İnsanlar hemen çağrışım yaptı. Urla diye çoğu düşünmüştür. Çünkü İzmir'de orada yaşayıp işine gelenler, işe gelen iş adamları veya normal memurlar çok.
Evet.
Urla artık belediye otobüsleri de çalışıyor. Oradan gidip gelinebiliyor. Tek sıkıntısı yaz nüfusuyla kış nüfusu arasındaki ve o hizmet verme ve ödeneklerle ilgili sıkıntılar var.
Tabii. Tabii.
Kış ödeneğiyle yaz hizmeti veriyorsunuz.
Şimdi Ali Bey, bir kere bu sahil kesimindeki bütün yerleşimlerde aynı sıkıntı söz konusu.
Urla'ya has değil tabii ki, evet.
Yaz nüfusuyla kış nüfusunun farklılık göstermesi. Bir de Urla'da dikey yapılaşmanın olmayışı, yatay yapılaşmadan dolayı son derece dağınık bir yapılaşmaya sahip oluşumuzdan, hizmet ağının çok geniş olmasından ve buna karşılık elde edilen gelirin az oluşundan dolayı biz gelirler konusunda büyük sıkıntı yaşamaktayız.
Evet.
Bir kere mesela vergi dairesine ve SSK'ya hiçbir zaman borçtan kurtulamıyoruz. Bu neden? Gelirimiz yetersiz. Yoksa yani biz parayı başka yerlere harcayıp da resmi kurumlara olan ödemelerimizi aksattığımızdan değil. Ama elde para kalmayınca, çünkü siz elinizdeki bütün parayı da gider resmi kurumlara olan borcunuza yatırırsanız bu sefer halka hizmet yapmanız mümkün olmuyor. Yani burada bir eksiklik var ve bunu ben öyle arzu ediyorum ki bakın büyük şehire katıldık. Şimdi bütün şehir oluyoruz. Evet, kanunlar değişiyor. Bir değişim yaşıyoruz ama bu değişimler içerisinde ben bir takım bu gelir konusunda, çünkü bakıyorum bu Türkiye'deki belediyelerin %90'ında aynı sorunlar var. SSK borcu, vergi dairesi borcu, alamadım, veremedim, işte haciz geldi, şu oldu, bu oldu. Yani buna bir köklü çözüm için ne yapılması gerekiyorsa bunun bir tedbirinin alınması gerekir diye düşünüyorum. Çünkü seçilen başkan buraya hizmet etmek için geliyor. Tabii ki gelir gider dengesini yapmak zorunda ama yani bütçe durumunu bir görseniz bu gelir gideri dengelemek <laughs> maalesef mümkün olmuyor. Bir de şöyle bir şey, geçmişte politik bir takım yaklaşımlarla halkı vermeden almaya alıştırmışız. Kimse o hesabı kendi muhasebesinde yapmıyor. Şimdi herkes her şeyi istiyor. Yolu yap başkan, suyu akıt başkan, asfaltı dök başkan. Buraya ne zaman bir bina yapılacak başkan?
Park yapılacak.
Tamam. Park yapılacak başkan, çocuklara spor sahası yap başkan, başkan yapsın tamam. Yaptıkça başkan zaten mutlu olur. Ama bunun için imkan lazım. O imkanı yaratabilmek için de gelir lazım. O geliri de Yani gidip de aydan, güneşten alacak değiliz. <laughs> Yine halktan alacağız.
Evet.
Halktan alıp halka vereceğiz.
Evet.
Maalesef o gelir gider dengesinde bir takım aksaklıklar oluyor. Bunu da objektif olarak olayı ele alıp bir değerlendirmekte bence yarar var diyorum. Şimdi ben her zaman bu karşılaştırmayı yapıyorum. Mesela Balçova'da, Narlıdere'de veya Karşıyaka'da dikey yapılaşmadan dolayı 500 metrekarelik bir yerden 25-30 daireden, evden siz gelir elde ediyorsunuz. Ama Urla'da bakıyorsun 1 kilometre kare yere, 1000 metrekare yere bir ev düşüyor. Ama yine aynı masrafı yapıyorsun. Altyapıyı, suyu götüreceksin, elektriği götüreceksin, asfaltı götüreceksin.
Hatta Urla'nın şeyi var. 3 dönüme 3 dönümde binalar.
Evet.
Evet.
Ve o bir takım 3 dönüme bir ev projesiyle Urla'nın her tarafı imara açılmış gibi görünüyor. Çünkü her yere serpiştirilmiş evler var. Bu evlerin hepsi sizden hizmet bekliyor. Altyapı çalışması bekliyor. Düşünün siz bu masrafı yapıyorsunuz, bir evden gelir elde ediyorsunuz. Aynı masrafı yapan Karşıyaka 50 evden gelir elde ediyor. Yani böyle bir orantısızlık var.
Evet.
Bu da bizi tabii ki sıkıntıya sokuyor. Ama yine de bizim buradaki amaç ve hedefimiz kimseyi üzmeden, sıkmadan elimizdekiyle bir şeyleri hayata geçirmek. Urla çok güzel bir yer. Urla hakikaten gerçek anlamda cennet gibi bir yer. Hele bir büyük şehire, İzmir gibi Türkiye'nin 3. büyük kentine 20 dakikalık mesafede bir ilçe oluşuyor. Ve buranın doğallığının kaybolmamış olması bizim için büyük bir şans ve büyük bir servet. Bizim amaç ve hedefimiz o. Zaten ben arkadaşlara diyorum. Arkadaşlar ilk seçildiğimiz seneler mesela işte neyi yapalım, neresi, şurası ne olsun, burası ne olsun bunu düşünüyorum. Şimdi diyorum ki bakın Urla'ya artık yatırım da geliyor. Ve biz, onlar artık Urla'nın neresine ne yapılacağını düşünüyorlar. Biz Urla'nın bozulmaması için nelerin yapılmaması lazım, nelere karşı durmamız lazım bunları iyi tespit edip bu konuda çalışmamız gerekir diye düşünüyorum.
Evet. Sevgili başkanım, sorular gelmeye başladı. Ertan Sabırlı. Zeytin alanı ile ilgili çalışma yapılacak mı demiş Ertan Sabırlı.
Evet. Şimdi biz nasıl bir baba evlatlarına karşı adil ve ölçülü yaklaşımda bulunması gerekiyorsa biz de her semtimize, her mahallemize aynı oranda hizmet götürmekle mükellefiz. Buna rağmen biz ilk kanalizasyon çalışmasını zeytin alandan başlattık. İlk asfalt çalışmamızı zeytin alandan başladık. Biz pek çok hizmetimize ilk olarak zeytin alandan başladık.
Son zamanlarda zeytin alandaki imar kirliliği beni çok rahatsız ediyor. Ve vatandaşın evini başına yıkmak gibi bir durum hiç arzu edilmeyen bir durum. Ama biz toleranslı davrandıkça, biz vatandaşı üzmemek için çalıştıkça bakıyorum zeytin alan günden güne çirkinleşiyor ve hiç kimse kusura bakmasın, burada asla ve asla bu imar kirliliğine biz meydan vermeyeceğiz. Bununla ilgili bütün kararları yerine getirip burada imar konusunda yaşanan sıkıntıları bir an evvel gidermek istiyoruz. Ve zeytin alan ne zaman ele alınacak diyen arkadaşıma şunu söyleyeyim. Biz zeytin alana her zaman gelip bakıyoruz. Her zaman Zeytin Alan Mahallesi ile ilgiliyiz. Buradaki sorunları nelerdir? Onları dile getirsinler. Biz elimizden geldiğince çalışmaya ve destek olmaya hazırız.
Evet. Sevgili başkanım, sorular geldi ama ben kısa bir ara verelim. Kısa bir aradan sonra. Sevgili izleyiciler, Selçuk Karaosmanoğlu Urla Belediye Başkanı'yla sorular yoğunlaşmaya başladı. Ben tüm sorularınızı sormaya çalışacağım. Kısa bir aradan sonra sizlerle birlikteyiz. Evet sevgili izleyiciler, kısa bir aradan sonra Ege Meclisi'ne devam ediyoruz. Selçuk Karaosmanoğlu'yu Urla Belediye Başkanı'na sormak istediğiniz soruları sorabilirsiniz. Hepsini sormaya çalışacağız. Telefonla ve elektronik posta adresiyle bizlere ulaşabilirsiniz. Başkanım, Latife Öz aramış. Torasan Mahallesi ile ilgili çalışma yapılacak mı? Ayrıca Göztepe tesisleri Urla'ya taşınacak mı demiş.
Evet, şimdi Torasan Mahallesi'ndeki bir hazine arazisinin Göztepe Kulübü'ne tahsisi gerçekleşti. Spor İl Müdürlüğü tarafından ve en yakın zamanda buranın projelendirilip hayata geçmesi konusunda çalışma başlayacak. Bundan da son derece mutluyuz. Çünkü böyle güzide bir İzmir kulübümüzün Urla'da bir spor kompleksi kurması hem Urla için yararlı hem de İzmir sporuna büyük katkısı olacağına inanıyorum. O bakımdan mutluyuz. Fakat Torasan Mahallesi konusunda maalesef hizmette biraz zayıf kaldık ve bu yılki amaç ve hedefimiz buradaki arzu ettiğimiz projeleri hayata geçirmek. Bunlar nedir? En başta şu anda sahilden içeriye taşınan yol dolayısıyla sahil kesimindeki bu yolu günübirlik turizme açmak ve plajı modern bir görüntüye kavuşturmak. Onunla ilgili projelerimize başlayacağız. Onun haricinde de üniversite kampüs alanına çok yakın olan içmeler muhitimizin oraya yakışır bir takım tesislere kavuşması yönünde çalışmalarımız devam edecek. Ama esas orada güçlü bir şekilde başlatacağımız olay sahilin düzenlenmesi.
Evet. Yılmaz Oğuz aramış. 5 yıldır Urla'da oturuyorum. Sanayinin içerisinde çöp tesislerinin kaldırmasını istiyoruz. Koku bizi rahatsız ediyor demiş.
O konuda son derece haklı arkadaşımız. Bundan biz de çok rahatsız oluyoruz. Ama maalesef biliyorsunuz Büyükşehir Yasası'na göre biz ilçe belediyesi olarak çöp aktarma istasyonuna, çöpü toplayıp aktarma istasyonunda Büyükşehir'e teslim etmek mecburiyetindeyiz. Ama bölgemizdeki çöp aktarma istasyonu halen hayata geçemediğinden biz yüklemeyi bu sanayide bulunan yerde yapıyoruz. Ama burada vatandaşlarımızı mağdur etmemek açısından yapmış olduğumuz aktarma yerinde gelen çöp araçlarından direkt tıra, kamyona yükleme yoluyla burada sıkıntıyı en aza, asgariye indirme yönünde çaba sarf ediyoruz. Ve sık sık buranın temizlenmesini ve dezenfekte edilişini tekrarlayarak burada herhangi bir sıkıntının yaşanmamasına dikkat ediyoruz. Ama oradaki çöp yükleme işi geçici bir olay. Bu tamamıyla çöp aktarma istasyonu gerçekleşinceye kadar olacak bir olay. Aktarma yapmamızın nedeni bizim çöp araçlarımızla mevcut çöp depone alanına, Büyükşehir çöp depone alanına çöpü götürme şansımız yok. Eğer bu bizim kendi çöp topladığımız araçlarla bunu gerçekleştirirsek Urla'daki çöp